Şöyle bir anı gözünüzün önüne getirin. Acil bir durum var, o çok önemli raporu saniyeler içinde bulmanız gerekiyor ama yok, orada değil, burada değil. Nerede bu dosya? Bu sinir bozucu anı eminim hepimiz yaşamışızdır. Peki ya bu kaosa tamamen son veren, herkesin konuştuğu evrensel bir dil olsaydı? İşte bu sunumda tam da bu sistemi mercek altına alıyoruz. Şimdi dürüst olalım. Bir belge ararken ne kadar zaman kaybediyorsunuz? Yani şöyle bir düşünün. Haftada kaç saatiniz o acil rapor V2 son final gibi adlandırılmış ya da kim bilir hangi klasörün derinliklerine gömülmüş dosyayı bulmakla geçiyor. Bu sadece sizin kişisel zamanınızdan çalmıyor, inanın bana. Bu kurumunuzun verimliliğini içten içe kemiren, görünmez ama çok gerçek bir maliyet.
İşte bilgi kaosunun kökleri tam da bunlar. Aynı konu ama bambaşka dosya adları. Her departmanın kendine özgü, kimsenin anlamadığı bir sistemi. Denetimlerde yaşanan o panik anları. Yavaş yavaş eriyip giden bir kurumsal hafıza. Tanıdık geldi değil mi? İşte bu yapı eninde sonunda dev bir karmaşaya dönüşüyor. Ve bu sadece bir ah zaman kaybettik meselesi değil, çok daha fazlası. Bu ciddi bir kurumsal risk demek.
Düşünsenize, tüm bu dağınıklığı bir anda ortadan kaldıran, finanstan insan kaynaklarına kadar herkesin ama herkesin aynı dili konuştuğu bir sistem. İşte bu standartlaşma fikri oyunun kurallarını tamamen değiştirebilir. Ve işte karşınızda Standart Dosyalama Planı ya da kısaca SDP. Bakın, temel mantığı aslında devrim niteliğinde ama bir o kadar da basit. Diyor ki, belgeleri ne olduklarına ya da kimin yaptığına göre değil, hangi konuyla ilgili olduklarına göre dosyalayın. İşte bütün sihir burada. Sistemin temel taşı tam olarak bu. Amaç çok net. Tek dil, tek düzen, tek sistem. Bu ifadenin gücünü görüyor musunuz? SDP'nin arkasındaki felsefe tam olarak bu. Artık kişisel alışkanlıklar, departmanların kendine özgü yöntemleri yok. Herkesin anlayıp uygulayabileceği tek bir ortak akıl var. Düzen, işte tam da burada başlıyor. Peki, düzenin mantığı ne? Yani bu SDP denen şey nasıl çalışıyor? Hadi gelin bu sistemin gücünün ne kadar basit ama bir o kadar da akıllı bir hiyerarşide yattığını birlikte görelim.
Aslında her şey bir belgeye doğru adresi vermekle ilgili. Bakın ne kadar mantıklı. Önce en geniş kategoriyi seçiyoruz. Diyelim ki insan kaynakları. Bu bizim mahallemiz olsun. Sonra o kategori içindeki bir alt konuya iniyoruz. Mesela eğitim. Bu da sokağımız. Ve en sonunda dosyanın asıl konusuna geliyoruz. 2026 Liderlik Semineri. İşte bu da kapı numaramız. Bu kadar basit. Genelden özele inen bu yapı sayesinde aradığınız belgenin kaybolma ihtimali diye bir şey kalmıyor.
Yani aslında her belgeye bu hiyerarşiden benzersiz bir kod veriliyor. Tıpkı kalıcı bir GPS koordinatı gibi. Ve bu GPS benzetmesi gerçekten çok yerinde. Çünkü bir belgenin kodu, onun kurum içindeki kesin ve değişmez konumunu belirtiyor. Kimin oluşturduğu, hangi departmanda olduğu, nerede saklandığı hiç önemli değil. O kod sayesinde o belge her zaman herkes tarafından bulunabilir. Nokta. Ve geldik sistemin altın kuralına. Tek konu, tek dosya prensibi. Bu kural, SDP'nin temel direği. Neden mi? Çünkü her dosyanın yalnızca tek bir özel konu hakkında belgeler içermesini sağlıyor. Bu sayede dosyalarınız zamanla ilgisiz belgelerle dolup taşan birer çöp kutusuna dönüşmüyor. Her dosya saf, odaklanmış ve kristal kadar net kalıyor.
Tabii ki artık o eski dosya dolaplarından dijital klasörlere geçtik. Modern çağda yaşıyoruz. Peki bu sistem, bu dijital dünyada nasıl bir evrim geçirdi? Gelin şimdi SDP'nin günümüz teknolojisiyle nasıl daha da güçlendiğine bakalım.
Şu karşılaştırmaya bir bakın. Aradaki fark gerçekten de gece ile gündüz gibi. Bir yanda yavaş, manuel arama, her an kaybolma veya hasar görme riski olan fiziksel dolaplar, diğer yanda ise SDP ile çalışan dijital bir sistem. Anında anahtar kelimeyle arama yapabiliyorsunuz, her şey güvenli ve yedekli, istediğiniz yerden yetkiniz dahilinde erişebiliyorsunuz. Yani insan hatasına açık bir yapıdan otomatik dosyalama yapan bir sisteme geçiş. Bu, verimlilik açısından bir devrim demek.
Peki bu modern sistemlerin arkasındaki beyin ne? İşte o beyin SDP'nin ta kendisi. Aslında olay şu, SDP sadece bir teori değil. Bugün pek çok kurumun kullandığı elektronik belge yönetim sistemleri, yani EBYS'ler, dijital arşiv sistemleri, bunların hepsinin temelinde SDP'nin mantığı yatıyor. Yani bir başka deyişle SDP bu modern araçların düzgün ve verimli çalışmasını sağlayan görünmez bir iskelet gibi.
Ve işte dijital SDP'nin etkisini en net gösteren tablo. Rakamlar yalan söylemez, değil mi? Bakın SDP öncesi ve sonrası hata oranlarına ve erişim sürelerine. Aradaki fark inanılmaz. Hata oranlarındaki ve belgelere erişim süresindeki bu dramatik düşüş, sistemin ne kadar etkili olduğunun en somut kanıtı. Peki, tüm bunlar sadece daha düzenli olmakla mı ilgili? Ofisleri toplu tutmak için mi bunca çaba? Kesinlikle hayır. Şimdi bu konunun neden gerçekten önemli olduğuna, yani işin stratejik boyutuna gelelim.
İşte SDP'nin stratejik değeri bu tabloda özetleniyor. Verimlilik, elbette. Daha hızlı erişim, daha az hata demek. Yasal uyum, kesinlikle. Denetimlere her an hazırsınız ve hukuki olarak güvendesiniz. Ama bence en kritik, en hayati faydası sonuncusu, kurumsal hafıza. Yani bir kurumun yıllar içinde biriktirdiği o değerli bilgiyi korumak ve iş sürekliliğini sağlamak. Çalışanlar değişse bile o bilgi, o tecrübe asla kaybolmaz.
Aslında her şeyi tek bir cümleye indirebiliriz. SDP, kurumsal hafızanın anahtarıdır. Düşünün, bir kurumun en değerli varlığı nedir? Binası mı, ekipmanları mı? Hayır. Yıllar içinde biriken o paha biçilmez bilgi birikimidir. SDP de işte bu hafızayı canlı, sağlıklı ve her an erişilebilir tutan mekanizmanın kendisidir.
Kısacası, SDP belge yönetimini bir angaryadan alıp stratejik bir varlığa dönüştürüyor. Yani artık yapılması gereken sıkıcı bir iş olmaktan çıkıyor ve kuruma rekabet avantajı sağlayan, karar süreçlerini hızlandıran, riskleri azaltan kilit bir fonksiyona dönüşüyor.
Peki bu analizimizi bitirirken aklınızda tek bir soru kalsın istiyorum. Sizin kurumunuzun hafızası ne kadar güvende? Bilginin en büyük güç olduğu bu çağda organizasyonunuzun en kıymetli varlığı olan o kolektif hafızayı korumak için gerçekten doğru adımları atıyor musunuz?